Ne yapıyorsun şu an? Çok merak ettim.
Şu an duvara lastikler asacağız. Sizin görmeniz için farklı farklı lastik çeşitlerini, bunları temizleyip duvara asacağız şimdi.
Bu nasıl bir lastik Muharrem Ustam? Biraz bilgi verebilir misin?
Bu zırhlı lastik, Chaoyang'ın güzel bir lastiği.
Şöyle bir yakından gösterelim.
Innova'nın muadilidir kendisi. Gayet güzel bir lastik.
Sen böyle özel bir sıvı kullanıyorsun bu arada.
Çaktırma, göstermeyin onu.
<laughs>
Abi malzeme, şu malzeme var ya, gerçekten efsane. Buradan Formulax firmasının sahibi Mehmet abiye çok teşekkür ediyorum. Kendisi böyle güzel ürünleri getirdiği için ülkemize.
Muharrem Ustam, bu sıvı ne işe yarıyor bu arada? Siliyorsun ya jantı falan.
Abi bak şimdi mesela bak, elimle siliyorum geçmiyor. Abi bak şimdi.
Plastikte özellikle alüminyum.
Abi efsane temizliyor ya. Temizliyor, parlatıyor. Baksana abi.
Şeye gerek yok mu Muharrem Ustam? Yani abi baksana 10 numara oldu ha.
Baksana abi, sildi, sıfırladı ya.
<laughs>
Şimdi aralarına giremiyorum ama bildiğim malzemeyi sıfırlıyor ya. Zaten ki sıfır malzeme depodan çıkarttığımız için pisti.
Hemen diğer lastiğe de geçelim Muharrem Ustam.
Kesinlikle.
Bu da Innova arkadaşlar, siyah. Bakın beyaz burada, sarı yanağı burada. Bu lastikler en çok satan ve en kaliteli, asfalta tutunan ve fat bike'ların böyle güvenlik sistemini alan.
Şu anlık zirvelerinde diyebiliriz bunlar için.
Evet, çok iyi. Bunu sizlere söyleyelim.
Bakın şimdi eski halini görün.
Evet, şöyle bir gösterelim.
Sıktım.
Evet, bugün lastik videosu arkadaşlar.
<laughs> Gelişine bir video baksana abi.
<laughs> Evet, şöyle dükkanda
Yani kameradan nasıl gözüküyor bilmiyorum ama fark bayağı var ya.
kesinlikle abi. Jantın üzerinde de bayağı bir fark oluşturuyor. Bak mesela şurası kirli Muharrem Ustam. Özellikle şurayı merak ediyorum nasıl yapılacağını. Evet.
Bak. <laughs> Bitti.
Bitti bu kadar. Gerçekten parlatıyor arkadaşlar. Sıfır gibi yapıyor. Bu evet, biz bisikletleri genelde bununla temizliyoruz.
Abi kendi bisikletlerimi ben bunu da temizliyorum. Ciddi ciddi kaliteli bir malzeme ya gerçekten.
Ben de bununla temizliyorum. XGP'ydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Aynen XCP var.
Evet. Güzel bir sıvı arkadaşlar. Yani kesinlikle ben de tavsiye ediyorum.
Tavsiye ederim. Bunu almak isteyenler burada da satıyoruz bunu.
Bugün aslında canlı yayın yapacaktık ama maalesef yapamıyoruz.
Tavsiye ediyorum.
Bu arada arkadaşlar şöyle Zeytinburnu içinde göstermiş olayım. Tabii daha hazırlıklar tamamlanıyor. Daha eksiklerimiz var. Bayağı bir sizler için hazırlığımızı yapmaya çalışıyoruz. Küçükten şöyle sizlere göstermiş olalım. Şimdilik kendinize iyi bakın arkadaşlar. Güzel videolar Zeytinburnu şubemizden de çıkacak. Sizlere böyle küçük bir kesit çekelim istedik. Görüşmek üzere.